Çok dağınık bir şekilde başladım şu an videoya, farkındayım ama merhabalar. Bayağıdır bir video çekme hevesinde, bir girişiminde vesaire bulunmadım. Ama şu anda 50 günün kalmasının etkisiyle bir şeyleri overthinklerken o kadar kafam karışıyor ki yani. Ne overthinklediğimi unutuyorum artık ve çok alakasız yerlere gidiyorum. Yani kafam karma karışık oluyor. Ben de daha düzgün overthinkleyebilmek için kafamı boşaltmak istedim biraz. Yaptıklarımı, yapacaklarımı, yapmayı düşündüklerimi aklıma geldiğince burada nasıl desem söyleyebilmek istiyorum şu anda. <laughs> Söyleyebilmek istiyorum. Neyse devam edelim. Bugün yaptıklarım bunlar. AYT fen denemesi, TYT fen denemesi, matematik yaptım bu arada. Öyle bir de şunu da yaptım ama TYT'sini yapmadım. Onlar kalmış. Neyse. Geçelim. Şimdi artık benim Türkçeden yanlışlarım dil bilgisinden gelirse yazım yanlış geliyor. O da böyle aykırı olan ya da ne bileyim kural dışı olan şeyler sorulduğunda yanlış geliyor. Konu olarak çok bir eksiğim yok. Olursa da zaten notlardan tekrardan okuyuveriyorum hemen. Buradan çözüyorum. Bu da bitecek yani hemen. O yüzden bir üçer üçer, ikişer ikişer çözüyordum. Teke düşürdüm. Her gün bir tane bir tane çözüyorum. Özümseye özümseye. Öyle <laughs> Barış Hoca gibi. Özümseyin çocuklar. Elektroliz konular falan vesaire bitti. Üstüne bir tane daha deneme bitirdim hatta. Ama böyle kendimi eksik hissettiğim, biraz daha ya ben bunu çözeyim en iyisi dediğim, elimde boş kitap olduğu için daha doğrusu biraz boş olmasın diye bunu koparttım. Böyle bir iki güne falan bunu bitiririm. Birkaç test çözmüştüm zaten ama öyle böyle böyle gidiyorum. Mesela bundan önce de KÇÇ çözmüştüm bilgisayardan. Eritiyorum yani kitabı eritebildiğim kadar. Ama bitirme çabam yok. Bu benim gün içinde yapmayı en sevdiğim kısım diyeyim. Bunu yani zor olan sorular falan oluyor ya, yapamadıklarım yani azımsanacak kadar değil ama sana bir şeyler öğretiyor ve Barış Hoca'nın çözmesi, sesi vesaire. Bilmiyorum yani benim bu denemeyi çözmek hoşuma gidiyor nedense. Çözemediğimde bakmak falan yani hiç gocunmuyorum. Diğerlerinde nasıl desem ya sonra bakarım ya deyip gün sonuna falan atıyorum ama bunu da atmıyorum. Direkt öğreniyorum vesaire. Sonra fen denemesi çözdüm. Bu basit zaten. Bunu yeni almıştım. Böyle üç yanlışım geldi. Bitki biyolojisi gitmiş bende. Bitki biyolojisi çalışacağım. Zaten birazdan anlatacağım ne yapacağım kısmında. Bugün biraz daha ne yaptım modundayım şu anda.
İki tane de AYT geometrimizi çözdüm. İlk testte çok zorlandım nedense. Galiba bu kitaba alışmadığım için olabilir gibi geldi bana. Türkçem yok bugün. Bu biraz daha iyiydi. 3 boşum var. Bunun çember soruları bana biraz zor geldi yani. Göremediğim şeyler var kolay diyebileceğim. Ama bilmiyorum. Şimdi ben zaten sosyali coğrafyayı falan biraz çalışmıştım. O yüzden konu eksiğim çok yok. Böyle TMC gibi TMC'lerin bilmesi gereken, onların bilmesi gereken şeyleri falan sormadıkları sürece az buçuk fikir yürütebiliyorum yani. O yüzden deneme aldım. Son 3 günde 2 tane falan çözdüm bugün. Biraz çözmemiş olabilirim. Neyse. Sonra bu bitti. Bugün 9'u çözdüm. Yarın 10'u çözeceğim. Onun yanında artık ne bulursam onu çözüyorum şu anda. Öyle. Bunlar denemeler. Şimdi ikinci kısma geçeceğiz. Burada biraz daha nasıl desem ne yaptık, ne yapmayı düşünüyoruz ve birazcık fazla bir oversharing olabilir. Şimdi TYT'de son 2 denemedir güzel iyi yapıyorum. 3 haneli yapıyorum. 90 küsürlerden 3 haneleri yavaşça geçtik. Öyle söyleyeyim. Ama ben yine de bunlara bir bakmak istedim. Sosyalden sadece dinden eksiklerim var doğru düzgün. Diğerlerini biliyorum. Az buçuk çalıştım yani daha önce. Dine bakacağım. Yazım kuralları falan onlara falan bakacağım. Yani bunlar eksiklerim. Önümüzdeki haftaya bunları yayacağım. Şunu da kazanım testlerinden falan çözmeyi planlıyorum ama sadece TYT biyoloji için olan bir deneme alıp da full tekrar gibi de yapabilirim. Onu bilmiyorum artık. Sizi de haberdar ederim. Onu da bilmiyorum. Öyle. Bunları çok göstermeye gerek yok. Ya beni bu biraz üzdü. Çünkü daha yüksek yapabilirmişim. Çok dikkat hatam vardı. Türkçesi vesaire. Gereksiz yanlış geldi mesela. Bu matematik 35'e net yapılacak bir matematik değildi bence. Daha iyi yapabilirim. Çünkü <laughs> ben irrasyonel rasyonel sorusunu yine yanlış yaptım. Sınavda da yanlış yapmıştım. O biraz kötü oldu neyse. Bunun AYT'si iyi geldi ve dürüst bir şekilde, bakın bunu dürüstçe söyledim düşüncelerimi. Dürüst bir şekilde ben hiç çıkmışlardan AYT çözmemişim. Çünkü ben bu soruların hiçbirini ne hatırlıyorum ne daha önce çözdüm. Bazı insanlar mesela, bir dakika, şurada bir logaritma sorusu var. Şu logaritma sorusunu direkt mesela işlem yapmadan işaretlemişler hatırladıkları için. Ben bu sorunun sorulduğunu bile unutmuşum. Öyle söyleyeyim. Ama iyi geldi yani. Güzel geldi. Sorular basitti bence. Bilmiyorum. 72 net geldi.
Ama biraz dürüst olmam gerekirse, ya azıcık dürüstlük lazımsa ben bir daha 72 net görebileceğimi sanmıyorum. Zaten 72 net direkt derece demek. Sanmıyorum çok. Bu ilkti ve tek olmaz umarım ama ilkti muhtemelen. Muhtemelen bir daha olmayacak. <laughs> Neyse. 60 küsürlerde geziyoruz. 70 yapabilir miyiz bilmiyorum. Sınavda da yapabileceğimi çok sanmıyorum. Kendime de güvenmiyorum bu konuda. Çünkü sınavda bu kadar basit sormayacaklar. Benim 72 net yapabileceğim bir deneme. Böyle bir deneme olabilir zaten. Öyle. Neyse, bundan da ne yapıyorum? Ben bunu yeni aldım. Çok geç kaldım bunu çözmek için. Ama çözmem gerekiyor. Bunun farkındayım. <clears throat> Bunun mavilerini falan çözeceğim. Trigosunu tamamen bitirecek gibiyim. Çünkü trigo eksik biraz benim. Onu tamamlamak için trigosunu bitireceğim. Şimdi branş branş olan kısma geçelim. Uğraşıyoruz ama yani değecek mi onu bile bilmiyoruz ya. O biraz kötü. Ha, bunu gösterdim zaten, tamam. Ay bir dakika. Şimdi YouTube'da uçaklarla ilgi alakası olan bir ne denir, bir arkadaş vardı. Ben bunu biliyordum. Yani bunu bilmeyen sınav öğrencisi yoktur muhtemelen ama o benim aklıma bunu getirdi. Ben buradan sistemleri falan zaten önceden çalıştım. Bir tekrar baktım işte. Şu konuyu falan daha dün çalıştım tekrardan. Çünkü bunlar zaten tekrar isteyen konular. Bitki biyolojisini buradan çalışacağım. Çünkü eksik bitki biyolojim. Ve kazanım testlerinden de çözmeyi planlıyorum. Çünkü bitki biyolojisini detaylı sormuşlar. Ve detay olunca benim de detaylı çözmem gerekiyor. Buradan çözeceğim. Böyle planladım. Ondan sonra kimyada dediğim gibi Bilgi Sarmal'dan kopartıp çözüyorum. Fizikte de Özcan Aykın ve Ertan Sinan Şahin the best yani. Geçen yıl ben 13'e 1 yaptım fiziği. Bence bu iki deneme sayesinde, çünkü gerçekten çok iyi bitirdim. Yani nasıl desem, suyunu sıktığım tek kitap falandı geçen yıl bu o ikisi. İki kitap. Anladınız siz. Ve bu iki deneme bence bana 13'e 1 yaptırdı fizikte. Öyle. O yüzden bunu biraz daha da bekletebilirim. Bekletiyordum. Ay yarısına gelmişim. Ben bunu bekletmişim ama 8'e kadar çözmüşüm. Neyse işte başına falan. Ben buna tekrar bakarım. Bunu bitireceğim. Ertan Sinan Şahin falan var. Fizikte böyle ilerleyeceğim muhtemelen. Çünkü çok konu eksiğim yok. Yorum falan eksiği oluyor. Onları da denemeden öğrenirim. Yani nasıl konu çalışarak öğrenilecek şeyler değil onlar. Öyle yani. Ay şunu göstermemişim. Dediğim gibi trigo biraz eksikti falan.
Benim şu son bir ayda en çok modumu düşüren şey buydu. Neydi? Matematiği ne kadar çalışırsanız çalışın, bir şeyler sürekli eksik ve siz o eksikleri sürekli fark ediyorsunuz ya. Diyorum ki kendime yani sen mezuna kaldığın yıl matematik mi çalışmışsın yani? Bildiğin şey ne? Şu an gördüklerin arasındaki fark ne diye kendi kendime şaşırıyorum. Biraz daha sitem ediyorum aslında kendime. Çünkü yani geçen yıl o kadar çalışmamışım ki aslında AYT'ye. Yani bu yılda o kadar eksik ki şu an AYT matematiğim. Ya önüme getirseniz soruyu, kolay olanları, orta olanları çözerim. Ama mesela denemelerde çıkıyor ve hani yapamıyorsun ya, o kadar emek vermişsin ya da ne bileyim Eyüp Bey'in kitabı olsun. O konuyu bildiğini düşünüyorsun. Sınavda gelse biraz özgüvenli hissediyorsun o konu hakkında. Sonra bir şekilde bir soru geliyor önüne ve sen onu daha önce oradaki hocanın dediklerini daha önce hiç fark etmemişsin. Hiç görmemişsin ve düşünüyorsun yani daha ben bunları görmemişim. Kim bilir görmediğim ne kadar çok şey var. Hadi bunu öğrendim. O görmediğim şeylerden sorulursa ne bok yiyeceğim diye insan düşünmeden edemiyor yani. Aynısı yani sadece matematik için de değil, fen için de bir şeyleri dikkat hatası yaparsam ya da ne bileyim biyolojiden en ufak bir şeyi yanlış düşünürsem ya da ne bileyim kitabın kenarında yazan ufak bir bilgiyi sınavda ben hatırlayamazsam boşuna bir netin gidecek. Ve AYT bir neti çok önemli. Artık TYT'ye geçtim. 100 gelir gelmez bilmiyorum. Çünkü 100 küsür gelse istediğim sıralamayı ucundan da olsa elde edebilecek bir düzeyde şu an AYT'm sayesinde ama onu da 100 üstüne çıkartmaya yeni başladım. 50 gün var daha yeni 100 üstüne çıktım. O da yani çıkmış sorularda. Bir de yani rasyonelde. Of bilmiyorum, kendimi çok mu küçümsüyorum ama yani kendimi küçümsemiyor olsam şu ana kadar zaten yapmıştım. Demek ki ben kendimi küçük... Of. Bilmiyorum ya. Hiçbir şey de bilmiyorum ya. Ya ben TYT'den nefret ediyorum. Çünkü o kadar çalışıyorsun. Hala matematik 32, 30, 29. Ben o kadar çalışıyorum. Nereye gidiyor bu benim çalıştıklarım? Niye çalıştım o zaman yani geçen yılı neredeyse aynı net yapacaksam?
Bilmiyorum ya, bu da böyle işte. Daha önce bahsettim mi bilmiyorum. Belki video başına söylemişimdir ama zaten amaç bu kafa karışıklığımı biraz olsun azaltmaktı. Bir şeyleri buraya aktararak aklımdan çıkartmak. Daha düzgün bir şekilde düşünebilmek de amacım. Ay modum düştü bir dakika. Öyle yani, umarım bu video bir işe yarar. Bir şeyleri artık çok stres yapmam. Muhtemelen yapacağım ama. Öyle. Bugün de böyleydi. Bakalım yarın neler yapacağız. Belki video atarım, belki atmam. Hiçbir fikrim yok. Öyle.